Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bir dakika, bir şey yapmam lazım. Evet, bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım bu LOL'ü açacağız. Böyle. Tabi gözüküyor arkası. Böyle. Bunu açacağız. Hadi öyleyse başlayalım. Videoyu uzatmak istemiyorum. Bu arada her yerine bantladım. Neyse başlayalım. Şu şekilde. Açtım. Üstten de alttan da bantladığım için uzun sürecek. Bu arada mesaj falan koymadım. Nedenini ben de bilmiyorum. Unuttum. Bu arada başka bantladığım yerler de açılıyor. Ay. Çıktı herhalde. Bu şekilde alalım. Ay oldu sonunda. Evet, birinci katmanı çöpe attık bile neredeyse. Yani o kadar. Evet, ikinci katmanımız bu şekilde. Alttaki katman gözüküyor. Böyle burası şeffaf olduğu için gözüküyor. Neyse. Bu ne? Oo canım, gizemli şeyler. Aa, öteki katmanmış. Gizemli şeyler diyordum tam da ya. Bu arada bu video 10 dakikalık bir video olsun istiyorum. Evet, bu da böyle. O yüzden nasıl davranıyorum. Bu çok ince. Bunu direkt açalım. Neredeyse açmadık bile ama neyse. Evet. Şimdi bunun içine ben tıka basa doldurduğum için buradan bir şey yapmıştım böyle. Açılmasın diye. Konfeti poplar gibi oldu ya. Açtım ve içinden her şey fışkırıyor dermişim. Burada da bir tane LOL sticker'ı var. Oo! Şöyle düzeltelim. İçinde buruşturmak zorunda kaldım. Çok alan yoktu çünkü içinde. Bir tek bebeği çok buruşturmadım. İlk önce kataloğumuza bakalım.
Kataloğumuzdan bu çıkacak bence ya da şu çıkacak bence ama şu Frida da güzel aslında. Aslında adı Frida değil ama neyse, şu şey güzel. Yani Free de güzel. Güzel. Sıcak bir kıza benziyor. Sıcak kanlı. <laughs> Çaktım mesajı. Neyse. Kataloğu katlamaya çalışan ben. Alım doğru düzgün katlayamıyorum ki. Heh, tamam. Attım gitti. Ve bu seri biliyorsunuz ki ışıklı bir seri. <laughs> Arkadan gelen ses için özür dilerim arkadaşlar. Alarmım. Böyle bir sürü paket çıktı. Bakalım kaç tane paket çıktı. Bu arada ışığımızı yanına koydum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane paket. Hadi o zaman en küçüklerinden başlayalım. Bunlar en küçükleri ama en küçüğü de bu. Bunlar en küçükleri ama en küçüğü de bu. Yanında makas var. Makasla açacağım. Çünkü içindekiler kağıttan değil. Yana attım. Oo, ayakkabıları çok minnak. Bir dakika şöyle elime alıp göstermek istiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Tatam çok minnaklar. Sanki ilk defa görüyormuş gibi. Çok tatlı. Bunu da açalım. Yana çöplerimi koyuyorum. Ne kadar da temizim. O emzik. Bu şekilde bir emzik. Bebeğimiz çok ağlıyor herhalde. Emzik vermişler bize. Susturun diye. Çöpümüzü atalım. <gasps> Üstü arkadaşlar. Bize çok tatlı bir bebek çıktı. Küçüklerden gideceğim demiştim, o yüzden bunu açacağım. Ve eteği. Bu arada eteği de taş gibi. He, nasıl giyiniyorsun kız sen bunu? Bizim etekler kumaştan oluyor. <laughs> Neyse bunu da açalım. Bu arada bugün 3 video. Belki bir tane daha gelebilir ama canlı dersim olduğu için gelmeyebilir.
Oh, biberon. Bebeği en sona bırakıyorum. Bunu açıyorum. Ve şapkası. Arkadaşlar kim olduğunu anladınız ama ben hala da katalogdan göstermeyeceğim. İşte bebeğimiz. İşte canımız. Neyse abartmayalım. Evet, bebeği kesmek istemiyorum. Ve açtım. Ay sonunda açtım arkadaşlar. Bebeğimizin güzelliği. Ay, çok tatlış. Hadi gelin onu giydirelim. İlk önce üstüne takmamız lazım. Lazım değil ama biz ister üstünü giydiririz ilk önce. İster altılı. Evet, üstü giydiririz. Ay, aferin. Uy, giydi. Çok bebek. Çok bebek, cidden çok bebek. Au. Eteğini de taktık. İyi mi? Ayakkabılarını da giydirelim. Bu arada ikide bir telefon açma sesi duyuluyor. Neden? Çünkü canlı ders arasında çekiyorum bu videoyu. Tatlım, çok tatlı bir şey olduk. Çok minnak. Şöyle eline verelim biberonu. Tamam, bu arada hala ışıkla özellik keşfini yapmadım. Unutmadım değil yani. Ay unuttum değil yani. Şapkasını da takalım bebeğimizin. Ay bu arada katalogdan göstermeyi unuttum. Bebeğin güzelliğinde. Ben demiştim bu çıkar diye. Çünkü bu nadir değil arkadaşlar. Bu ultra kolay çıkması yani. Çok tatlı. Adı da Carrot. Yine pardon. Evet biliyorum bok gibi alarmım var ama en yüksek sesli alarm buydu.
Ay bebe. Bir dakikamız var. Evet, gözükmüyor. Bura yanaklarında kalpler var. Neon oluyor. Burada puantiyeleri oluyor. Burada <gasps> çizgili çizgili çorapları oluyor. Biberonu oluyor arkadaşlar. Çok tatlı bir bebek. Ve sanırım <gasps> arkadaşlar puantiyeleri görüyor musunuz? Oh my god. Burada da puantiyeler var. Şimdi yıl onu göremiyorsunuz. Bakın. Ne oluyor? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Kazıtla beraber bu videoyu bitirelim. Neyse, zaten ben kaz çıkacağını biliyordum. Hem neyse, bay bay. Video zaten 10 dakika oldu. Canlı dersimde başladı. Uzatmak istemem baba.